Rock Hvítserkur, İzlanda. Rüzgarın ve suların aşındırdığı kaya tıpkı bir su içen dinozora benziyor. 15 metre yüksekliğindeki kaya Hnúflaki Körfezi'nde bulunuyor. Her gün yüzlerce turistin ziyaret ettiği bu kaya İzlanda için iyi bir gelir kaynağı. Troll Hvítserkur hakkında inanılmaz bir efsane de yaratığın sahilde çıkan insanlardan memnun kalmadığı ve bir gece o köye saldırı düzenlediği, ancak zamanı ayarlayamayıp güneşin doğuşuyla taşa dönüştüğü rivayet ediliyor. Reynisdrangar. 1991 yılında dünyanın en güzel tropikal olmayan plajlarından biri seçilen siyah kumlu nadide plaj İzlanda'nın güney bölgesinde bulunuyor. Siyah kum plajı üstünde bulunan bazalt sütunlar ve denizin içinde bulunan 3 adet kaya bu bölgedeki dikkat çeken turistik yerlerden bir tanesi. Efsaneye göre bu 3 kaya bloğunun 2 trolün 3 direkli bir gemiyi başarısız bir şekilde karaya sürüklediğinde ortaya çıktığı ve gün ışığı kırıldığında kaya haline geldiği söylenmektedir. Afar Çöküntüsü. Afar Çöküntüsü ya da Afar Üçgeni, Atakama Çölü ve Antarktika ile birlikte dünyanın en kurak yeri. Deniz seviyesinin yaklaşık 150 metre altında bulunan Afar Çöküntüsü Etiyopya'da bulunuyor. 30 bin yıl önce Kızıldeniz'in taşmasıyla bu çöküntüye dolan deniz suyu zengin bir tuz rezervine dönüştü. Afar kabilesi yazları 49 dereceye ulaşan sıcaklıkta bile bu çöküntüyü terk etmiyor. Nedeni ise dünya üzerindeki büyük tuz pazarı. Angel Şelalesi. Venezuela'da bulunan dünyanın en yüksek şelalesi 1949 yılında yapılan ölçüme göre 979 metre yüksekliğindedir. Şelalenin suları en uç noktadan tabana doğru düşerken 807 metre boyunca hiçbir engele çarpmadan ilerler. Doğa bilimciler bu olaya serbest düşüş der. 807 metre boyunca serbest düşüş yapan su 979. metreye geldiğinde burada sona erer. Sisli bir görüntüye sahip olan şelalenin suları kuzeye doğru yol alan Çuran Nehri'ne karışır. Kaffeklubben Adası. Diğer adıyla Kahve Kulübü Adası. Grönland'ın kuzey ucunda bulunan bu ada dünyanın tartışmasız en kuzey noktası.
Adanın ilk kaydedilen görüntüsü 1900 yılında ABD'li kaşif Robert Peary tarafından yapıldı. Ancak adaya 1921'e kadar ayak basılmadı. Danimarkalı kaşif Lone Koch adaya ilk ayak basan isimlerden bir tanesiydi. 1969 yılında Kanadalı bir ekibin Grönland anakarasının en kuzeyindeki noktası Cape Maurice Joseph'ten 750 metre daha kuzeyde olduğunu hesapladı ve böylelikle karadaki en kuzey nokta olarak kayda geçti. Kaffeklubben Adası coğrafi olarak Kuzey Kutbu'na 713,5 kilometre uzaklıktadır. Adanın en yüksek noktası deniz seviyesinden yaklaşık 30 metre yüksekliktedir. Darülhacer, Yemen tarihinin önemli mimarlarından İmam Yahya'nın yazlık olarak kullandığı ve devlet yönettiği taş ev anlamına da gelen Darülhacer, ilginç mimarisiyle dikkat çekiyor. Dar Vadisi'nde bir kayanın üzerine oluşturulan bu bina adeta bir kartal yuvasını andırıyor. Arap coğrafyasında bir deyim haline gelen kartalların yaşayacağı yerde Yemenliler yaşar sözünü ispatlayan Darülhacer, görenleri her zaman olduğu gibi büyülüyor. Darülhacer, 35 odadan oluşan ve oturtulduğu kayanın üzerinde 5 kat yükselen klasik Yemen mimarisini temsil ediyor. Bugünkü şeklini 1930 yılında alan bina, içindeki doğal buzdolabı görevi gören su kuyuları ve vadinin konumlandırdığı yöne göre doğal klimalandırılmış serin odalarıyla ünlü. Darülhacer bugün müze olarak kullanılıyor.